Selamlar arkadaşlar. Bu videomuzda Steam yaz indiriminde ne alınır ne alınmaz onları konuşacağız. Zaten kanalımızın klasikleşmiş videolarından birisi. Bütün fiyatları dolardan vereceğiz. İlk oyunumuz Bannerlord. Ha, bilmeyenler için hızlıca bir izah edelim. Açık dünya, orta çağda geçen R P G denilebilir R P G oyun. Yapacağımız genel olarak tercih edilen şehirler kuşatıyorsunuz, kaleler kuşatıyorsunuz. Strateji oyunu arayanlara on dolar verdiği sürenin yanında bence gayet iyi bir para. İkinci oyunumuz Rust on iki yetmiş yedi, on iki yetmiş iki. Ya kanalda Rust'ın direkt ayrı videosu var zaten. Ama gene de anlatalım Rust'ı yine. Rust'ta yine ister P V P ister P V E olarak oynayabileceğiniz bir hayatta kalma oyunu online olarak. Base kurma, base geliştirme, bu tarz seviyorsanız Rust'a bakabilirsiniz. Fiyatı on iki yetmiş ikiye değecek bir oyun. Öteki oyunumuz kesinlikle almamız gereken bir oyun. Sonraki oyunumuz Euro Truck Simulator iki. Şu anda bir dolar fiyatı. Kesinlikle alınacak bir oyun. Kaçırmayın, fiyatı çok sağlam bir indirimde gene. E T S bir dolara kesinlikle değecek bir oyun. Sonraki oyunumuz Rainbow Six Siege. Rainbow beş versus beş bomba kurma, rehine kurtarma gibi modlar olan beş versus beş P V P bir oyun diyebiliriz. P V P shooter diyebiliriz. Bence hem Valorant'tan hem C S'den daha eğlenceli, daha fazla stratejik oynamanız gereken bir oyun Rainbow. altı otuz dokuz gene Rainbow için uygun bir fiyat. Bir sonraki oyunumuz Manor Lords. Çok fazla oynama şansım olmadı. Game Pass'ten şöyle birkaç saat bir baktım. Keyifli duruyor. on beş dolar eğer bu tarz oyunları seviyorsanız, oyunun türü de şehir kurma, şehir yönetme oyunlarını seviyorsanız Frostpunk'tır, City Skylines'tır gidebilecek bir oyun Manor Lords. Beni sardı oynadığım süre boyunca. Bir sonraki oyunumuz Sons of Forest. Sons of Forest da diğer oyunlar gibi listedeki base kurmalı, hayatta kalma oyunu bir tür. İşte adada zombilerle falan savaştınız. Ben şöyle bir hata yaptım oyunu ilk aldığımda. Tek başıma aldığım için oyunu bir yerden sonra sıktı. Ama eğer böyle bir ekip toplayıp üç dört kişi böyle hayatta kalma oyunlarını seviyorsanız, base kurma oyunlarını seviyorsanız eğlenceli olabilecek bir oyun. Yine keşif hissiyatı da eğlenceli gibiydi. Sons of Forest'ın fiyatı on dolar dört cent. Bir sonraki oyunumuz V-Rising. V-Rising de gene hayatta kalmalı, base kurmalı bir oyun. Nevzat'la oynayabildik birazcık, gerçekten keyifli bir oyun. Geliştiğinizi hissedebiliyorsunuz. Yani tabii daha en üst noktaya gelemedik ama oynadığımız kısım boyunca gayet keyifli. Listedeki diğer oyunlar gibi. Fiyatı da on iki elli dokuz. Bir sonraki oyunumuz Planet Crafter. Planet Crafter'da gene, e, uzayda keşif hissini almak istiyorsanız oynayabileceğiniz oyunlardan bir tanesi. yedi dolar elli sente. Biz öyle bir dört beş kişi toplanıp oynadık birazcık. Gerçekten keyifli bir oyun. Gene base kurma, işte hayatta kalma, base geliştirme, gezegeni keşfetme. Özellikle keşif hissini mükemmel veren bir oyun bence. yedi dolar elli sente alınabilir. Bir sonraki oyunumuz Ranch Simulator. Ranch'i eğer dört beş kişilik makaralı bir ekip olmadan oynarsanız hiçbir zevk almazsınız. Çiftlik kurma, çiftlik yönetme oyunu sıfır altmış yedi sente alınabilecek bir oyun. Eğer ama ekibiniz iyiyse alın oynayın. Biz oynuyorduk yine dört beş kişi ama bir yerden sonra bence sıkan bir oyun ama fiyatı gerçekten çok iyi, yani alıp deneyebilirsiniz. Bir sonraki oyunumuz Witcher üç. Witcher üçü zaten çoğunuz biliyorsunuzdur. Third person R P G oyunu. Çok da sevilen bir oyun. Ben kendim oynayamadım ama bu kadar fazla övülen bir oyun için üç dolar gayet mantıklı bir para. Bir sonraki oyunumuz Feign. Birçoğunuzun da bildiği bir teneke kafaların oyunu. Feign'in fiyatı Feign Kabaca özetlemek gerekirse Among Us benzeri ama Among Us'a göre çok daha fazla rol bulunan, katil bulma üzerine bir oyun. Ya ilk oynadığım kısım için gayet keyifliydi. İlk çıktığında aldıydım. O zamanlar gayet keyifli bir oyundu ve doksan sente de bence kesinlikle hak edebilecek bir oyun. Ee, bir sonraki oyunumuz, bir sonraki oyunumuz Paper Please. Paper Please beş dolar. Paper, Paper Please. Ee, siz bir gümrük memurusunuz. Sınıra gelen kişilerin işte kimlik belgeleri uyuşuyor mu, o uyuşuyor mu, bu uyuşuyor mu diye kontrol ettiğiniz bir oyun. Gitgide daha da derinleşiyor. En belgeler sahte mi, kilosu, boyu uyuşuyor mu, cinsiyeti uyuşuyor mu? Hepsini kontrol ettiğiniz bir yapıya gidiyor. Çok eğlenceli. Ama oyunu bir kere bitirdikten sonra diğer sonları görmek için oynamaya başladığınızda gerçekten bir yerden sonra sıkıyor ve bırakması bırakasanız geliyor ama beş dolara kesinlikle alınabilecek bir oyun bence Paper Please'de. Bir sonraki oyunumuz Prison Architect. Prison Architect'te başlayamadım, aldım ama indirimi çok hoşuma gitti benim. Prison Architect ise bildiğim kadarıyla hapishane yönetme türünde bir oyunmuş sanırım. Hani duyduğum kadarıyla öyleydi. Alınabilecek bir oyun. Şöyle bir durum var Prison Architect'te. Normal fiyatı on sekiz dolar olan oyun bir seksene satılıyor. Yani oynamasanız bile, ilginizi çekmiyorsa bile bence almanız gereken bir oyun. Büyük bir indirim. Bir sonraki oyunumuz E T S'den bahsetmiştik. E T S'nin Türkiye D L C'si. Bu D L C'nin adı Road to the Black Sea sanırım. İçinde Türkiye, Romanya ve Bulgaristan'ın bazı şehirlerinin olması lazım. Bütün Türkiye yok. Sadece işte Edirne, Tekirdağ ve İstanbul'un olduğu bir D L C. Türkiye oynamak istiyorsanız alınabilecek bir D L C bence. üç dolar altmış üç sent fiyata değebilir yani. Bir sonraki oyunumuz Sifu dokuz dolar elli sente satılıyor. Sifu bir dövüş oyunu. Diğer dövüş oyunlarından ayıransa bir yaş mekaniğine sahip kendisine. Oyunda her öldüğünüzde yaşlanıyorsunuz. Yaşlandıkça işte vurduğunuz hasar artıyor ama canınız azalıyordu sanırım. Evet, vurduğunuz hasar artıyor, canınız azalıyor. İşte birazcık da roguelike ögeleri de var içinde. Her öldüğünüzde işte yetmiş yaşından sonra bitiyorsunuz. Kalıcı yetenekler kazanıp karakterinizi geliştiriyorsunuz. Tamamen dövüş üzerine odak-, odaklanmış. Oldukça rafine bir oyun. Ben oynadığımda çok sevmiştim. dokuz dolar elli sente alınabilecek bir oyun. Bir sonraki oyunumuz Portal iki. Portal oldukça zevkli bir bulmaca oyunu. Zaten birinci oyunu da birazdan nasıl alabileceğinizi anlatacağım size. Portal iki bence gayet keyifli bir oyun. elli yedi sente değecek. Bir sonraki oyunumuz Ori Collection. on üç dolar otuz dokuz sente. Ori'leri de oynamadım ama indirim oranına bak, elli dolardan inmiş on üç otuz dokuza. Ben Metroidvania çok seven bir insan değilim. O yüzden oynayamadım Ori'yi daha ama bu indirim eğer tür ilginizi çekiyorsa kaçmayacak bir indirim. Ori'de de dediğim gibi Metroidvania türünde bir oyun. İşte bir yerlere giremediğiniz bölümlere karakterinizi geliştirip girebiliyorsunuz. Haritayı keşfedip karakterinizi geliştiriyorsunuz diyebiliriz. Bir sonraki oyunumuz Journey. Journey'i de oynayamadım. Ne yarrak bir liste amına koyayım o zaman bu. Journey de zamanında çokça övülüyordu. İlk baktığım zamanda da çokça övülen bir oyundu. Çokça sevilen bir oyundu. Genel olarak insanlar hoş bir deneyim olduğundan bahsediyor. iki dolar kırk sekiz sente bence alıp deneyebilirsiniz. Bir sonraki oyunumuz İnternet Cafe Simulator. Bunu oynadım. Zaten çoğunuz biliyorsunuzdur. İnternet Cafe Simulator. İnternet kafe yönetiyorsunuz. bir dolar yetmiş üç sente bence böyle alınıp keyfine bakılabilecek bir oyun. Bir sonraki oyunumuz Descenders üç dolar on iki sente satılıyor. Descenders bir bisiklet sürme oyunu ama oldukça keyifli bir oyun. Özellikle böyle arkaya müziğini açıyorsun. Gayet iyi bir fiyat bence Descenders için. Biz Nevzat'la eski indirim dönemlerin birinde almıştık T L fiyatıyla. Gerçekten çok keyifli bir oyun. Kafa dağıtmalık müthiş bir oyun Descenders. üç dolar on iki sent bence verilir. Bir sonraki oyunumuz Beholder iki. bir dolar otuz dokuz sent.
Beholder ikide biraz deneyim etme şansım oldu. Oynadığım kısmı kadar çok eğlenceliydi. Size özetlemem gerekirse bir devlet binasında memursunuz. İşte burada kararlarınız etkiliyor sizin. Hem memurluk yapıyorsunuz, aynı zamanda işte babanızın bir sırrı var, onu çözmeye çalışıyorsunuz. Devlet kademesinde sürekli yükselmeye çalışıyorsunuz. İşte diğer bakanlara komplo kurmaya çalışıyorsunuz. Duyduğum kadarıyla, arkadaşlarımın oynadığı kadarıyla böyle anlattılar. Keyifli bir oyun olarak gözüküyor. Seçimlerinizin oyununuzun deneyimini etkilediği bir oyun gene Beholder iki. Oynayan birkaç arkadaşım çok beğendi oyunu. Ben de aldım, en yakın zamanda başlayacağım. Beholder iki on dolardan bir nokta kırk sente inmiş. Kesinlikle kaçmayacak bir indirim. Bir sonraki oyunumuz mükemmel bir korku oyunu bence, The Closing Shift. dört dolar seksen sente alınabilecek bir oyun. Closing Shift'te siz bir baristasınız ve bir sapığınız var. Bir baristasınız, bir sapığınız var. Oyun kısa ama gerçekten müthiş bir gerilim korku oyunu bence. dört dolar seksen sente alınabilecek. Bir sonraki oyunumuz Dave the Diver. Dave the Diver'da belirli bir süreliğine oynadım. En başta restoran yönetme oyunu olarak gözükse de gitgide genişliyor. Çok fazla farklı dalları var. Çok eğlenceli yerlere kayıyor. Çok geniş bir oyun olduğunu söyleyen çok kişi var. Ben de oynadığım bölüme kadar sadece restoran kısmından yeterince keyif aldım. Devam edeceğim zaten en yakın zamanda. Bir Dave the Diver'da dokuz dolar on sente alınabilecek bir oyun. Hogwarts Legacy yirmi dört dolarlık bir fiyatı var. Oynadığım kısma kadar diyorum. Hogwarts Legacy yirmi dört dolar alınabilecek bir oyun. Şimdi yirmi dört dolar bize pahalı geliyor ama yirmi dört dolar bence günümüz için iyi bir fiyat. yedi yüz seksen beş liraya geliyor şimdiki kura göre. Yani bence değerlendirilebilecek bir oyun Hogwarts Legacy. Ha ne olduğunu da anlatayım. Eski Harry Potter'ın filmlerinden öncesinde geçen, Hogwarts'ta geçen, Hogwarts'ın dışında geçen bir açık dünya oyunu. Yani Harry Potter fanları için oldukça keyifli bir oyun. Benim sistemim çok yetmedi, o yüzden bıraktım. Ama yeniden devam edeceğim Hogwarts Legacy'ye en kısa zamanda. Bir sonraki paketimiz Orange Box. Orange Box nedir? Önce ben onu anlatayım. Orange Box içinde Valve'ın beş tane oyunu olan bir paket diyebiliriz aslında. İçinde Half-Life iki var. Half-Life ikinin Episode bir ve Episode iki D L C'leri var. Artı Portal bir var. Daha demin bahsettiğim konu. Bir de Team Fortress iki var zaten bedava. Böyle bir paket var. Orange Box dediğimiz muhabbet bu ve şu anda bir dolar dört sente iki oyun iki D L C alabiliyorsunuz. Oyunların hepsini kendiniz almaya çalışırsınız. Half-Life iki ile Portal alsanız bile zaten bir on dört yapıyor. bir dolar on dört sent yapıyor. Kesinlikle almanız lazım. İçinde Half-Life ikinin episodları var. Portal bir var. Kanalda incelemesi var. Ben Half-Life biri yani Black Mesa'yı remake'ini çok beğenmedim ama siz beğendiyseniz, Half-Life'a devam etmek istiyorsanız bu D L C kesinlikle kaçmaz. Portal oynamak istiyorsanız da bence direkt bunu alın. Bir kaybınız olmaz. Half-Life biri oynarsın, sonra bunu oynarsın yani. Half-Life birin videosunu izlersin, sonra buna başlarsın. O sana kalmış bir durum ama Portal da var içinde. Yani Portal seviyorsanız, Half-Life seviyorsanız bence kesinlikle alınabilecek bir paket. on dolardan bir dolara inmiş. Bence düşünün bunu da. Bir sonraki oyunumuz Fallout New Vegas. Çokça sevilen bir R P G aksiyon oyunu. Genel olarak çok çok olumlu dönütleri var. İşte rol yapmak çok iyi, seçimleriniz çok iyi. Herkesin çok sevdiği bir oyun gene. altı dolardan üç dolara inmiş. Yarı fiyatına düşmüş. Bence alabileceğiniz, değerlendirebileceğiniz. Son olarak benim de aldığım Postal iki var listede. Postal'da gene duyduğum kadarıyla daha başlayamadım. İçinde bolca şiddet olan, gore'luyla öne çıkan bir açık dünya şiddet oyunuymuş. Kara mizah da barındırıyor içinde birinci şahıstan. Postal ikide elli yedi sente gene değerlendirebileceğiniz oyun. Gene böyle kafa dağıtmalık olarak oynayabilirsiniz gibime geliyor. Arkadaşlar benim tavsiye edeceklerim bu kadardı. Umarım sizin için iyi bir indirim dönemi olur. İyi alışverişler yaparsınız. İyi oyunlar.